En sonunda Allah defterini dürdü. FETÖ müdür nedir o sebep oldu. O şerefsiz adam. Kendi de şimdi kabirde.
Aynen öyle.
Zebaniler Allah inşallah o adamı.
Daha kabire de giremedi.
Ay yavrum ay. Ay yavrum ay. Ben Melike'min rahmetli olduğu gün ordudan uzaklaştırıldığını televizyonda izledim. Ve bu çok büyük ikinci şok oldu bana. Ama ben yaşıyordum bizzat. Da FETÖ'den dolayı, cuntadan dolayı falan olduğunu bilmiyorum tabii. Konya 3. Ana Jet Üssü'nde iken, Merzifon'a tayin olduğu 5. Ana Jet Üssü var orada. Oradayken mobbing uygulanıyordu Melike'ye. Çok zor günler yaşıyordu. Uçuşu kesiliyor, eve bir geliyor bana bir şey belli etmiyor. Ama ben anlıyordum. Bir gün anneciğim dedi benim silahımın şarjörleri nerede? İşte kurşunlar, onları bana bir gönderir misin dedi. Bir türlü anlam veremedim. Allah Allah dedim, bir subayın silahı alınmaz ama derken Merzifon'da birlikte yaşadığımız bir dönemde Ankara'ya çağırdılar. Birlikte gittik. Anne dedi Merzifon'dan Ankara'ya gittik. Orada bir yerde yavrum sorguya çekiyorlar. Yüksek rütbeli iki subay daha varmış. Çeşitli iftiralar, çeşitli dayatmalar. Melike çok cesaretli bir çocuktu yavrum. Ne kadar itiraz ettiyse de Melike'ye zorla söyletiyorlar işte. İşte şey var, şarkı söylemişsin pavyon. Benim yavrumu o anda işte oyuna getiriyorlar filan. Çok büyük üzüntüler geldi. Hiç gene bana bir şey belli etmiyor. Melike biz buraya neden geldik? Niye seni sorguya aldılar? Anneciğim bir şey yok dedi. Sen dedi bilmezsin. Bir gün yavrum kış günü Merzifon acayip soğuk ve kar ya tipi göz gözü görmüyor. Gece saat 3'te Melike'yi göreve çağırdılar. Şimdi şimdi anlıyorum, zannedersem herhalde ölsün filan diye. O zamanlar uçak, helikopter pilotu. Melike'mi mahvettiler. Melike vatanını, milletini çok seven, yaratılanı yaratandan dolayı seven, çok ahlaklı, karakterli bir çocuktu. Çok cömert, Ondan sonra yavrum Melike benim içimi yaktı. Melike çok bambaşka biriydi. Demek o kadar ordunun içini sarmışlar ki bu şerefsizler. Merzifon'dan Melike'mle konuşuyoruz. Telefonumuz dinleniyor. Anne diyordu, şerefsizler telefonumuzu dinliyorlar. Melike, şerefsizler kim? Ben hala bir anlam veremiyorum. Yani bu FETÖ yavrumun resmen başını yedi, benim de yüreğimi yaktı. Benim gibi olan tüm annelere sabır diliyorum Mevla'dan. Yavrularımızı şehit ettiler. Melike'ye hiç hak etmediği, Melike'ye hiç yaraşmayan eziyetler ettiler. İki cihanda, iki ellerim yakalarında olsun inşallah. O FETÖ denen adam cehennem zebanilerinin elinde kalsın yavrum. Melike ona Salya Sümük Efendi diyordu sürekli. Bir kere ağlarken falan görmüş herhalde. Salya Sümük Efendi, Salya Sümük Efendi derken çok sevindim. Yavrum bir baktım. Yani bu böyle bir şey beni ilgilendim. Benim yavrumun yokluğu acım o kadar büyük ki. Ama dedim ki oh, benim gibi bir sürü annenin yüreğine su serpilmiştir. Yani görüntüsü bir korkunçtu. Bu dünyada öldü ama öbür dünyanın cezası çok büyük. O ve onun avenesine Allah hiç cennet kokusu aldırmasın inşallah yavrum. Hiç cennete giremesinler. Benim canımı yaktılar. Benim gibi bir sürü annenin canını yaktılar. Canım çocuğu, vatanını, bayrağını, milletini seven bu çocuğu başını yediler. Bu adamın öldüğü gün inşallah bizim bayram günümüz olsun. Bu bayram ilan edilsin. Böyle bir gün çok sevinirim valla. İnşallah o da yattığı yerde kemikleri sızlasın. Ben öldüğünü duyunca aa dedim, şuna bak, hak ettiği gibi ölmedi diye düşündüm. Valla keşke milletin yavrusuna yaptıklarını ona da yapsalardı ama bakalım nasıl öldü. Öldüğü gün bayram ilan edelim. Şehit annelerinin bayramı olsun inşallah o gün yavrum. Benim gibi olan tüm annelere Türkiye'de sabrı cemil diliyorum Mevla'dan.
FETÖ denen onu destekleyenlere de öbür dünyada Allah cennet yüzü göstermesin. Amin. Cehennem odun onların hepsi. Bizim ülkemizi mahvettiler. Biz ordusuyla bütün bir millettik. 15 Temmuz'da halkı, milleti, Türk milletini orduyla karşı karşıya getirdiler.
Amaç bizim askerimizi Türk milletinin gözünde küçük düşürmekti. Ama bunu asla başaramayacaklar. Çünkü Türk milleti askeriyle var oldu. Askeriyle de var olmaya devam edecek. Dünyanın en büyük, en güzel milleti. Türk milletini hiç kimse yok edemez. FETÖ ve onun gibi çapulculara da bu millet, evet şimdiye kadar çok şehitler verdik. Başımıza çok şeyler getirdiler ama bu millet onlarla var olmadı, onlarla da yok olmayacaktır. Ben milli bayram ilan edilmesini rica ediyorum.
Hele birine foto acı diye yazmış. Uçağın diyor şeyden kalkmadan önce, Dubai'den kalkmadan önceki son hali. Benim yüreğim dayanmaz yavrum. Derken de ama Melike mi diyor, herkes bilir, mezarlık bekçisi falan diyor. Ay o adamın Mevla nasıl ne hale getirmiş o yüzü gözü perişan. Yavrum her şeyimizdi, onu aldılar.
Melike'nin başını yeniden.
Toprak oldu. Cenab-ı Hak bizim bayramımız yani. O adam geberdi ya. Şerefsiz.
Melike.
Telefon konuşurken bizi hep sürekli dinliyorlardı.
Dinliyorlardı değil mi Melike?
Girdi, onca annenin canını yüreğini yaktı. Yavrum Allah her şeye kadir.
Aynen öyle.
Bize de dayanma gücü versin yavrum Mevla.
Amin. Amin.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhları için bütün geçmişlerimizin ruhları ve bütün şehitlerimizin ruhları için.
Dönemin Orgeneral, dönemin Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Akın Öztürk'tü. O da yine FETÖ'den şu anda tutuklu. Bu tabutunun üzerinde bulunan pilotluk kamuflajını giyecekti ve ilk başta bir numaralı.